Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE 3. cüz ve Ed-Dersul İşrun kaçıncı dersteyiz? 20. dersteyiz. Başlığımız Tasriful fi'li sahih me'ad damair. Sahih fiilin zamirlerle çekimleri diyecek. Et-tilmizu ketebe, bir öğrenci yazdı. Et-tilmizani keteba, ikisi yazdı. Et-telamiz, öğrenciler ketebu yazdılar. Et-tilmizatu, kız öğrenciler ketebine yazdılar. Et-tilmizu muzaride ise yektubu ve yektubani, yektubune, tektubine müennes için. Emirde ise üktub, üktubi müennes emrederken sen yaz. Üktubu siz yazın. Üktubne müenneslere derken siz diyoruz. Evet, ne diyeceğiz açıklamada? İza teemmeltel emsilete ra'eyte ennel fi'le ketebe kad ittasalet bihi damair. Zamirler bitişmiş. Mislu elif gibi. Fi keteba, ketebada vel vav fi ketebu vel ya fi tektubine'deki y gibi. Ve ittisalu hâzihi damair bil fi'li yufidu ma'rifetel faili. Evet, bunlar failin işte bilgisini verir. Hel huve mütekellim ev muhatap ev em gayib. Yani o fail mütekellim midir, muhatap mıdır, gayip midir? Ve hel huve müfredun em müsenna em cemi' kema yubeyyinu kevnel faili müzekkeren ev müennesen. Failin müzekkerliğini ve müennesliğini de beyan ediyor. Fettisalu zamair bil ef'ali ala hâzihi sura yusemma tasrifen. Bu şekilde zamirlerin farklı farklı birleşmesine tasrif denilir. Kavaid yetesarraful mazi vel mudari ala erba'ate eşere misalen. 14 misal üzere çekilir mazi muzari. Thelâtetun minha lil gâib, thelâtetun lil gâibe, thelâtetun lil muhatab, thelâtetun lil muhataba ve isnâni lil mütekellim. Ve yetesarraful emru ala sitteti emsile, thelâtetun minha lil muhatab ve thelâtetun lil muhataba. Üç tanesi de muhataba içindir. Tasriful fi'li şekere madiyen ve mudari'an ve emren ma'ad damair. Mesela şekere fiili ne diyor? Mazi için, muzari için ve emir için çekelim. Birincisinde ne diyecek? Bakın mazi malum. İkincisinde mudari malum. Üçüncüsünde mazi meçhul, muzari meçhul ve emir. Ve şöyle huve için şekere, o şükretti, yeşkuru şükrediyor, şükira şükredildi, yüşkeru şükrolunuyor.
Hıma için, o ikisi için ne diyeceğiz? Bunu yukarıdan aşağıya doğru emsilede olduğu gibi çekersek şekera, şekera, şekeru. Onlar şükrettiler. Şekerat, o müennes şükretti. Şekerata, o iki müennes. Şekerne, o müennesler. Şekerte, sen şükrettin. Şekertuma ikiniz. Şekertum siz. Şekerti sen müennes. Şekertuma ikiniz müennes. Şekertunne siz müennes. Şekertu ben müennes ve müzekker. Şekerna biz müennes ve müzekker şükrettik. Bunun meçhulünde şükira diyor. Harekeler değişiyor. O şükrolundu. Şükira o ikisi. Şükiru onlar. Şükirat o müennes. Şükireta o iki müennes. Şükirne o müennesler. Şükirte sen. Şükirtuma ikiniz. Şükirtum siz. Şükirti sen müennes. Şükirtuma, şükirtünne, şükirtu ve şükirna diye meçhul okuduk. Peki muzaride yeşkuru, yeşkurani, yeşkurune, teşkuru, teşkurani, yeşkurne, teşkuru, teşkurani, teşkurune, teşkurine, teşkurani, teşkurne, eşkuru ve neşkuru diye çekiyorduk. Meçhulünde yüşkeru ona şükrolunuyor. Yüşkerani o ikisine, yüşkerune onlar, tuşkeru, tuşkerani, tuyüşkerne, tuşkeru, tuşkerani, tuşkerune size şükrolunuyor. Tuşkerine, tuşkerani, tuşkerne, uşkeru, nuşkeru diye çektik. Emirde ise uşkur, sen şükret, uşkura ikiniz, uşkuru siz, uşkuri sen müennes, uşkura ikiniz, uşkurne siz müennesler şükredin diye emrettik. Et-temrin alıştırmalar ne diyecek? Sarrifil ef'ale taliyete madiyen ve mudari'en ve emren. Evet, Nasara'yı çek diyor. Bunu emsilede bunu ne yapıyoruz? İlk başta emsile dersinde bunu çekiyoruz. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata diye diyor. Ehaze, ehaze, ehazu, ehazet, ehazete, ehazne, ehazte, ehaztum, ehaztum diye. Şeribe çektik. Semi'a, semi'a, semi'u, se'ele, şedde, merre, kara'a bunları çekeceğiz. İmle el fera bi fi'lin madin münasibin fil cümelil taliye. Boşluğa uygun münasip fiiller getir. El müçtehidune bil cevaiz. Evet, çalışanlar ödülleri aldılar. Burada el müçtehidune mesela ne diyebiliriz? Nalu, değil mi? Nalu, eriştiler, aldılar. Nalu veya ehazu. El müçtehidati bil vacib, ödevlerini yaptılar. Buraya da eddeyne, eddeyne şeklinde bakın mazi bir fiil getirdik. Nahnu Esatizetena. Nahnu ne diyebiliriz? Mesela hocalarımızı dinledik veya hocalarımıza hürmet ettik. Mesela nahnu ihteremna. Evet, ihteremna. Hocalarımıza hürmet ettik. El hadimetani el beyte. Evet, burayı bakın müennes tesniye olarak yazacağımız için nazzafeta, değil mi? Nazzafeta diye yaptık. Peki burada ise entünne ebnâekunne. Siz çocuklarınızı terbiye ettiniz. Burada ne diyeceğiz? Hezzebe, hezzebe, hezzebne, değil mi? Hezzebne. Şu şekilde hezzebne diye söyleyeceğiz. Peki burada ise havvil el ibarete taliye ila müfredil müennes vel müsenna müzekker vel müennes ve cemal müzekker vel müennes. Evet, şu ibareyi bunlara dönüştür diyor. Müfret müennese dönüştürürsek i'mel li din dünyake keenneke te'işu ebeden. Şöyle i'meli müennese emrederken sonuna ne geliyor? Bakın böyle bir y geliyor. İ'meli li dünyaki müennese seslendiğimiz için sonuna ki gelecek. Keenneki, değil mi? Keenneki, sanki sen te'işu, te'işine. Evet, te'işine şeklinde gelecek. Te'işine. Peki sonra ne dedi? Müsenna, müzekker ve müennes. Tesniye müzekker ve tesniye müennes. Peki i'mela. İ'mela tesniyeye emrediyoruz. İ'mela li dünyakuma. Li dünyakuma. Kuma tesniye için geldi. Keennekuma. Evet, bu ikisinde de hem müenneste hem müzekkerde aynı ifade gelecek. Keennekuma te'işani. Evet, te'işani. Yani peki sonra cem müzekker ve müennes. Cem-i müzekkerde nasıl gelecek? İ'melu, değil mi? İ'melu şeklinde gelecek. Peki li dünyakum, li dünya kum sonunda kum olacak. Keenne kum, değil mi? Keenne kum şeklinde gelecek. Te'işune, te'işune.
Peki burada ise müennes için söyleyeceğiz. Emrimiz ne olacak? İ'melne. İ'melne şeklinde gelecek. Ve li dünya kunne. Değil mi? Li dünya kunne. Dünya kunne. Burada peki burayı ise muhatap geleceği için te'işûne olmaz. Te'işne. Evet, burada ne düşüyor? Oradaki y düşüyor. Te'işne şeklinde ebeden. Sonundaki ebeden hepsini sonuna getirebiliriz. Peki burada ne vardı? Keenne kunne'yi de unutmayalım. Keenne kunne şeklinde söyledik. Diğer alıştırmaya da konuya da gelecek bölümde inşallah geçeriz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.